Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, öğretim teknolojileri dersi için bir vlog çekeceğiz. Şimdi geçelim. Merhaba arkadaşlar. Biz Kutlu Bey Yazıcılar Köyü'nü gezmeye karar verdik. E, şimdi sizleri de bu yolculuğumuza katmak istiyoruz. Gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi de burası bizim kampüsümüzün tek ve yegane olan marketi, oyun alanı, ne isterseniz her şey var. <laughs> Yeterli de komple. Aşağıda bütün gıda ihtiyaçlarınızı karşılayıp yukarıda ise bütün eğlencelerinizi faaliyete geçirebilirsiniz.
Evet, şimdi köy videomuz bu kadardı. Bazı tehlikeli e, etkenlerden ötürü daha fazla ileriye gidemedik.
Köpek.
<laughs> Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler.
Biz de yeni camiye gidiyoruz. Aşağı biraz gideceğiz. Parka gideceğiz oradan. Park gerçi yok burada. Şey, o göletin etrafına gideceğiz.
Her yeri çekeceğiz.
Her yer çekeceğiz.
Arkadaşlar şimdi kütüphaneye geldik. Kütüphanemizi tanıtacağız.
Arkadaşlar şimdi de iki rekat şükür namazı kılıp geliyoruz. Gidiyoruz. Hadi.
Oo, merhaba.